Çay getirdim. Afiyet olsun. Ay, hava serin.
Isınırım şimdi.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sen hiç uyumaz mısın?
Aslında uyurum da uykumu kaçıran şeyler var.
Hülya koş! Hülya koş! Koş içeri gir, kimse çıkmasın. Kerem! Hülya'yı götür çabuk, aşağı kapıyı tut. Çabuk!
Allah'ım sen Gülsüm. Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, korkma. Vildan, Vildan ne oluyor? Ne oluyor kim bu? Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben aşağı inemedim, direkt buraya geldim. Sakin ol sen, tamam mı? Tamam, bize hiçbir şey yapamazlar. Sen Necdet'i düşün.
Ben zaten sadece Necdet'i düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Ee, dilsiz dışarıda ve canı pahasına kimseyi sokmayacak içeri, tamam mı? Tamam. Vildan.
Eğer buna bir şey olursa Necdet'in...
Sakın, sakın saçmalama. Tamam, sen bana Necdet'i ver. Ver Necdet'i. Bebekler annelerinin gerginliğini hissederler. Bana ver. Ver canım bana. Ver bana. Sakin ol. Sakin ol, yok bir şey.
Ben, ben de bütün arayayım.
Efendim Gülsüm.
Alo, alo. Abidin, Abidin'e yetiş.
Gülsüm, Gülsüm. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Kimsiniz lan? Kimsiniz lan siz?
Hadi kafaları çabuk arabaya. Çabuk!
Dilsiz. İyi misin? İyi misin kardeşim?
Ayağım.
Ayağım. Benim de postu deldiler oh. galiba. Gel içeri girelim hadi.
Ya biriniz de polisi aramadınız mı ha? <laughs> Kim bunlar? Arayıp bulsunlar. Namık Bey de yok ortalarda. Ee, Ferhat desen. O da karısının peşinde.
Ben aradım polisi Handan Hanım. Geliyorlarmış.
Tamam Gülsüm, bir şey yok.
Tamam. Kalkma sana, kalkma.
Ya böyle yatılmaz ki, ayıp.
Kalkma dedim. Elim ayağım boşalmış zaten.
Ya kim bunlar? Ne istiyorlar?
Beyefendi giremezsiniz.
Siz ne diyorsunuz? Ben bu evin sahibiyim.
Plakayı da mı görmediniz?
Görmedim komiserim. Ön taraftaydım ben, demir kapının dışından sıktılar.
Siz?
Komiserim ben de dışarıdan geldim. Hiçbir şey görmedim vallahi.
Ne oluyor burada?
Neredesin sen Namık?
Dilsiz iyi misin sen?
İyiyim Namık Bey, bir şeyim yok.
Kalkma, kalkma.
Dayıcığım ne zaman bitecek bunlar? Ne olur bir şey yap.
Namık kendisini vuran kadının peşinde koştuğu için bize ne oldu pek umrunda değil Vildancığım.
İdil.
Yalan mı?
Sırası mı şimdi?
Tam da sırası.
İdil yeter.
Evet, yeter.
Komiser Bey, ben Namık Emirhan.
Komiser Esat.
Bu olayın müsebbibi kimlerse hemen bulunsun, cezası verilsin.
Hiç merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız. Yalnız size birkaç tane sorum olacak.
Tabii, tabii buyurun.
Dilsiz. Hadi kalk kardeşim, hastaneye gidelim, şu ayağını bir gösterelim.
Ben de geleyim.
Tamam.
Yani öyle tehdit eden falan da olmadı.
Yeğeniniz kaçırılmış. Hatta o gün çok değerli bir meslektaşımızı da orada kaybettik.
Evet, evet çok yazık oldu. Sizin meslektaşınız benim sevgili gelinimin aynı zamanda abisiydi. Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Sizin şüphelendiğiniz herhangi biri yok mu? Husumetinizin olan herhangi biri?
Yok komiserim, olsa söylerdim. İcabına bakın derdim ama kimse yok.
Hah, damat da geldi işte.
Ne oluyor burada?
Madem bir yere gitmeyeceksin bari evde kal da bir işe yara Cüneyt.
Sen ne atarlanıyorsun bana ya? Ha? Ben miyim bu evin fedaisi? Bir git, bir kal. Kafa karışıyor tabii. Dayıcığım, komiser bey. Nedir durum?
Kovanları topladık. Gerekli inceleme yapılınca size haber vereceğiz. Herhangi bir durum oluşursa lütfen siz de bizimle irtibata geçin.
Tabii, tabii. Buyurun.
Ee, o pek güvendiğin sağ kolun nerelerde acaba? Aa, tabii. Sevgili eşiyle tatilde, değil mi?
E Namık nerede? Yeter'in peşinde.
Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? Bir şey içiyordu onu ya. Çocukken öyle bir şey vardı Vildan. Neydi o?
İnek.
Ha, inek içiyordu.
Biz burada can derdindeyiz. Senin bu keyfinin sebebi nedir? Hayırdır?
Keyif mi? Ha tabii, tabii. Bu evde gülmek, böyle iki rahat davranmak haram değil mi? Yok öyle şeyler. Abi dinlediği siz nerede?
Dağa kaçtı.
Benim midem tuttu. Ben bir şeyler yiyeceğim. Sen de yemek ister misin?
Zıkkımın kökü var Cüneyt. Yer misin?
Yok. Kökü ağır olur bu saatte. Ben daha hafif bir şeyler yiyeceğim. Siz var ya, üçlü. Çok güzel oldunuz ha. Vallahi Allah ayırmasın. Efsanesiniz yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.